Evet arkadaşlar, kabuk altı kalem aşısında çok sorulan bir soruya hemen kısa bir videoyla cevap vermeye çalışacağım. Dün gene soruldu, ondan önceki gün gene soruldu. Messenger'da yazdı arkadaş, YouTube'dan yorum yaptı falan. Biz kabuk altı kalem aşısında şöyle çiziyorduk arkadaşlar ağacı. Biraz yakın geliver abi. Böyle çiziyorduk. Çizdikten sonra kalemi ortaya yerleştiriyorduk. Arkadaş diyor ki, hocam ben burayı çizmeden bu kalemi yerleştirirsem ne olur diyor. Yani şu çiziyi atmadan ben buraya kalemi yerleştirsem ne olur diyor. Şimdi onu göstereceğim size. Bakın, normalde şuradan çizmem gerekiyordu benim. Çizik atmadan arkadaşın sorduğu şu. Bakın çizik atmadan bu kalemi buraya yerleştirirsem ne olur diyor. Bakın burayı zorlayacak. Bu arkadaşlar bu kiraz ağacı. Biz kiraza vişne diyoruz. Kiraz ağacının şeyi şu dış kabuğu esnektir. Bu başka bir ağaç olsaydı muhtemelen bu kabuk şimdi buradan yırtılmıştı. Yani kirazda veya vişnede esnek olduğu için şu anda esneyebiliyor bu. Başka aşılarda, başka ağaçlarda muhtemelen bu kabuk yarılmıştı şimdi. Bakın. Kalemde de şöyle kalemi hazırladım. Şöyle bir yer açıyorduk. Şöyle. Bu kalemi şimdi buraya yerleştirmeye çalışacağım. Kılavuzu çekmeden bakın kalemi yerleştirdim buraya. Kalemi itiyorum buraya. Yalnız buradaki sıkıntı şu dış kalemi oradan çekmeden göstereyim başka bir kalemin üzerinde. Şöyle. O bakın şöyle hemen kalemi açıyorum. Şimdi buraya kalemi yerleştirirken arkadaşlar biz şu kabuğun kalkmamasını istiyoruz. Bakın bu kabuktan kaynama yapacak. Şu dış kabuktan kaynama yapacak. Biz bu kabuğun kalkmamasını istiyoruz. Buraya çizik atmadan bu kalemi bu şekilde yerleştirmeye çalışırsanız bu kabuk buradan sıyrılabilir. Şöyle geri kalkabilir bu kabuk. Çünkü görmüyoruz içeriği. Ve sert bir yapıya da sahip burası. Bu kabuk buradan kalkabilir geriye. Bu kabuk buradan kalkarsa bu aşınız tutmaz. Bu bir. Elde var bir. İkincisi, Ben aşıya ilk başladığım zaman aynı şeyi ben de yapıyordum. Buraya çizmiyordum. Ondan sonra şurayı kılavuzla, ondan sonra şöyle bir kere yerini açıyordum. Sonra şurayı kesmeden yerleştiriyordum. Aa diyordum, çok güzel oldu. Hatta diyordum ya şurası yarılmadı. Çok güzel kalem oturdu. Değil. Aşının mantığını anladıktan sonra benim yaptığım şeyin doğru olmadığını anladım. Neden? Birinci tehlike, az önce dediğim gibi hem kalemi yerleştirirken şu kabuğun kalkma ihtimali var. Kalkma riski var. Kabuk kalkarsa aşını tutmaz. İkincisi de buraya bakın şurada, bak şurada çizik var. Bir tanesini çizik atarak yerleştirdim. Şu. Arkadaşlar aşı işi ağaçta açılan, bu Selahattin Hocam'ın tabiridir. Çok güzel bir tabirdir. Ben onu kullanırım. Ağaçta açılan yaranın ağacın tamir etme işidir aşı işi. Biz burada yara oluşturduk. Bakın şurada. Kabukta yara açtık. Ağaç bu yarayı tamir etmeye çalışıyor. Buradan kambiyum dokularından kallus diye bir doku oluşturuyor arkadaşlar. Yani kendini tamir etmek için kallus tabakasıyla yani bu yarayı kapatıyor. Bu yarayı kapatırken arkadaşlar kalemle kaynaşma sağlıyor. Aşının mantığı bu. Burada siz şimdi burada kalemi yerleştirdim bu şekilde. Bakın. Bastırdım. Hiç yarmadan kalemi yerleştirdim. Kalemin dış kabuğu soyuldu mu onu göremedim. Onu göremiyorum içeride. O meçhul. Ayrıca burada yara tabakası oluşturmadım. Ağaç şuralardan, şu dış, şu üst kısmından kallus oluşturmaya çalışacak. Ama ben buraya çizik atarsam, şöyle çizik atarsam arkadaşlar, şurada olduğu gibi ağaç buradan da kallus tabakası oluşturacak ve çok kolay kapatacak yarayı. Mantığı bu. Yani buraya çizik atmamanın hiçbir artısı yok. Hiçbir artısı olmadığı gibi aşının mantığına da ters. Bilmem anlatabildim mi? Biz burada çizik atarsak ağaçta yara oluşturmuş oluyoruz. Bu ağaç bu yarayı tamir ederken çok kolay buradan kavrama sağlıyor. Ama burada yara açmadık. Bak dümdüz girdi buraya. Burada yara açmadık. Sadece şu üstteki yaradan ağaç kendini tamir etmeye çalışacak. Mantığı bu. Yani ağaçlarımıza bu şekilde aşı yaparken, kabuk altı kalem aşısı yaparken böyle çizik atmadan kalemi yerleştirmeye çalışmıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde çizik atıyoruz. Bu şekilde kalemi çok kolay yerleştiriyoruz. Hem bunda kabuk kalkma riski var.
Bakın arkadaşlar, burası kabuk. Kabuğu çizmeden kalemi yerleştirdiğim kısım. Şu da kalemi çizdikten sonra yerleştirdiğim kısım. Bakın şuradan, bakın burası komple aşağıdan yukarı doğru biz kabukta yara açtık. Mantığı bu. Bu yarayı buradan tamir edecek. Hem buradan tamir edecek, hem şuradan tamir edecek, hem buradan tamir edecek. Bunda sadece buradan tamir edecek yarayı. Üstten tamir edecek. Şuradan tamir etmeye uğraşmayacak. Onun için şu daha güzel kavrayacak. Yani ilk sene hemen şu yarayı kapatacak. Arkadaşlar mantığı anladınız. Çok basit. Kabuk altı kalem aşısı yaparken çiziyi atıyoruz. Kalemi tam ortaya yerleştiriyoruz. Çizik atmadan kalemi yerleştirmeye çalışmıyoruz. Çünkü hiçbir mantığı yok. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni atmayı unutmayın. Hepinize hayırlı günler.